Ben adam madem göre niye söylemiyorsun amına koyayım?
<laughs> Efekt yapıyor pezevenk gibi.
<laughs>
<laughs> Çok iyi dönüyor, vuramıyor. <laughs>
<chuckles>
Ben ultime bastım koştum. <laughs> Hani herkes sessiz olunca bağıracaksın amına koyayım. Milletin ödü çıkıyor. <laughs>
Gelin midden oynayak amına koyayım gel.
Oy amına koyayım. Hiç güleceğim yoktu biliyor musun? Çok güldüm. Ben bunu satalım, bunu alırım bundan. Ben sana gelirim, gel sana yemini.
Ya gelsenize oğlum mid'e amına koyayım ya. Alo.
Ben midde saçma sapan ölüyorum. Ben buradan ulti basarım.
Lan midde ne güzel
Ben de ulti basacağım.
Tamam gel.
alıyorduk roundları.
Bombayı alın.
Ben alıyorum onu.
Gel neydini at, neydini at.
Çekilin yolumdan.
Bana.
Dolduruyorum. Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Duvar arkası değil değil mi?
El var mı? Hadi.
Ya oğlum bak ben bu orta nokta ölürsem
Patrick.
Tamam bozdu bozdu gel gel gel.
çıkarım oyunu.
Çanta yolda.
Kaldır beni, kaldır beni.
Çanta yolda.
Kadir gel gel.
Nefesimi alamadım.
Spike burada.
Arkada.
Geliyorum lan, ne yapıyorsun? Geliyorum işte, ne yapıyorsun? Sen niye bugün bu kadar gerginsin ya?
Bir düşman kaldı.
Kardeşim ulti basayım ama.
Oğlum ace'imi çalmayın, ace'imi çalma. Dur ben ace atayım bari.
Seni siktim ki yaram yok.
Değillerdi.
Oo sana ace yok oğlum bugün.
Amına koyduklarım.
Attırtmıyorlar.
Bak Şahin beni izliyordun değil mi?
Evet. Beni niye kaldırmadın sen?
Sadece sağ, sağ sol yapıp e, sol kliğe bastım, gördün değil mi?
Silahlar mısın? Silah atar mısın?
Vurmaya çalışmadım yani Has- Hasan.
Yok.
Ölmeye çalıştım ama.
Silah atsanıza lan.
Yok sana silah falan.
Para yok.
Şimdi amınıza koy.
Ha varmış lan. Sen ultini harcadın mı?
Ace atamıyorum. iki bin sekiz yüz elli var. Harcamadım.
Ulti harcasana it.
Ya sikerim bu şey mi amına koyayım? Bitiyor bu. <laughs>
<laughs>
Gidelim.
Jett açılıyor bak shift yanaşsana be. Jett açılıyor bak.
Stun atacağım. Üzerine.
Paso bekle o yakına geliyor.
Bekle dur.
Gel.
Dash atıp geliyor. Helal. Direkt ulti basacağım amına koyayım.
Gel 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 gel.
Gel gel.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Öldüm yine. Çok iyi.
Bariyer.
Ay.
İyi savaş.
Short'ta bir canı var, bir canı var. Bir almış olabilir ama.
Ara
C T var bir tane.
Oğlum bunu niye attın? Gel git.
Helal, bir tane daha var. Gördü. Art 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 art.
Halil'in yüzüne boşaldı adam.
Attım.
Şuraya baksana.
Helal.
O nereden geldi abi? <laughs> Çıldıracağım.
Ah oğlum.
Çıldıracağım ya. Çıldıracağım.
Çözdü.
Oğlum ulti için oynasanız amına koyayım. Amına kodumun maymunları.
Sen de dışındaydın. <laughs>
E ben mecbur çıkmak zorunda kaldım amına.
Ben sikerim.
Onlar da demek ki mecbur
Ben
Yo mecbur değildin.
çıktılar.
biraz geriden oynuyorum.
Niye çıkıyorsun?
yedi kere ölmüşüm amına koyayım, yeter.
Ya bu nasıl bir enter ya amına koyayım? Kendi İstanbul'da bile adam
Şahin bana bir vandal at ya
Ya amına
vuramıyor ya.
Şahin bana.
koyayım satıyorsunuz ki ben amına koy. <laughs>
Ha. Ben satan adam on bir vurmuş o zaman.
Kardeşim.
Ya amına koy. Şey alsana, Deagle alsana.
<laughs>
Ay ay.
Neye yardım ettin amına koy.
Hı?
Bir olalım.
Seni siktim çocuk yaptım.
Bak ne yiyeceğiz izle.
Lan kırmızı şortlu.
Önden biriniz gidin kaldırırım.
Hızlı hızlı.
Siktir git. Kaldırmıyorsun sen. Kandırık yapıyorsun.
Burası. Dikkat dikkat.
Sikim şu spike alın götünüzü
Ben kaçar.
Tamam.
Spike
Kaç
oturacağım amına.
bende.
kaç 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 kaç.
Yedik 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 yedik. Gel, nereden yedik? Oradan değil buradan yedik. Nerede bu? Nasıl yedik?
Oha.
Oğlum bana nasıl geldi burayı?
Dikkat, görevin daha bitmedi.
Görüm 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 görüm.
Dikkat.
Ben değilim ama.
Ben kaçar.
Biliyorum kör olduğunu.
Senin.
<laughs>
Sol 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 sol.
Çekilin yoldan.
Geç geç geç.
Hadi hadi hadi. Henüz kullanamam.
Bura lan bura. Bura lan.
Jett buradan açılmış olabilir hem.
Ha sağda.
Biliyordum amına koyayım, biliyordum var ya.
Nerede?
Buton. Öldü öldü.
Burası.
Geldi la buraya geldi. Ya buraya nasıl çıktı bu? İkisi de orada galiba.
Sen nasıl çıktı sen öyle? İkisi de orada.
O da burada.
Şey senin main'de zannediyor olabilir.
Bıçak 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 bıçak.
Bıçak gideceğim. Lan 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 lan.
Oğlum sağ tık niye yapmadın?
<laughs> Geri zekalı. Oğlum bu ne biçim bir ekip ya. Benim böyle ekip ha. <laughs>
Oğlum saatlik yaptım. Harbi saatlik yaptım.
Oğlum.
Saatlik yaptı ama kafaya değil. Adam arkasında.
Ya.
Kafaya.